Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün böyle ıssız bir ormanda arama yapacağız.
Kaybolmazsak. <laughs>
<laughs> Kaybolmazsak bakacağız.
Bu videoyu atamıyorsak kesin kaybolduk.
<laughs>
<laughs>
Acayip de ıssız bir orman ama şuraya bak. Ama ağaçlara bak.
Oo. Kocaman kocaman.
<laughs>
<laughs>
Uygun bir arama ortamı bulduğumuzda videoyu başlatacağım arkadaşlar. Şu an gerçekten zor yürünüyor.
Hep ağaç kökü var ya.
Ağaç kökünü bırak, yol yok.
Taş.
<laughs> Şöyle taşlar var.
<laughs>
Yaklaşık yarım saattir yürüyoruz. Daha aramaya uygun bir yer bulamadık.
Emek yeriz.
<laughs> Aynen, resmen emekleyerek gidiyoruz.
Ah.
Gelebiliyor musun?
Geldim geldim. Zordan geldim. <laughs>
Ah, çok yoruldum.
O helal.
Ha, burada dedektör de tutamıyoruz burada. Ayak tutmuyor ki, dedektör nasıl tutsun?
Oh.
Şöyle patika yolda bir şeyler geçmiş ama
Çakal mı kurt mu?
ayak izleri var. Her şey olur burada. Ayı da olur. Kurt da olur.
<laughs> Domuz da. <laughs>
<laughs> Resmen sürünerek geçiyoruz. Böyle bir ağaç yıkılmış.
Lanet olsun ağaç. Ne? Çıkamam.
Evet arkadaşlar. Dedektörü burada başlatıyoruz. Buradan ileri arama yaparak gideceğiz. Hazır. Hı. Bir sinyal var burada. 16 17. Buraya bakalım. Bu bizim ilk sinyalimiz. Hemen bakıyoruz. Bak bakalım neymiş. Bak. Aha, gördün mü?
Aha. Oo.
Oo.
Ne o?
Bu ne? Oh my god.
Neyin o? <laughs>
Kovan.
Allah Allah. Ne olmuş burada? Oo, oraya düşmüş.
Bu şey böyle eski tüfek kovanı. Şu telefon neden odaklamıyor anlamadım gitti.
Savaş mı çıkmış? Koy bakayım elini.
Odakladım.
Bak ormanda kovan çıktı bak. <laughs> Ağacın sağlam yeri kalmamış.
Yıldırım mı düşmüş, bir şey olmuş.
Bir şey olmuş da. Ama şuralara baksana.
Şu ağaç bile bak.
Yani tam bir şey saklamalık değil mi?
Hem saklamalık hem saklanmalık. <laughs>
<laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Demin bir tane kovan bulduk. Büyük. Hangi tüfekte kullanıldığını biliyorsanız yazın yoruma. Ha, bir sinyal daha. Oo, taşın dibinde ötüyor. Rakam. Bak buraya. Ormanda çel çöp çok olmaz herhalde.
Sanmıyorum ben de.
Bak hemen. Gerçekten ıssız bir orman burası. Ha, öttü oraya bak.
Bakacağım.
Yani kök de çok var. Bitki kökü.
Buraya mı ötüyor?
Taş mı? Bakayım. Taş herhalde o. O taşa ötmez ya.
Allah Allah.
Bak.
Allah Allah. Gitti ya. Aha gitti. Burada.
Elinde.
Aha.
Aha.
Bir tane daha bulduk. <laughs> Adam burada ateşe de gitmiş.
<laughs> Bu da kovan arkadaşlar.
<laughs>
Ha, düştü.
Allah gitti.
Ne olmuş burada? Savaş mı olmuş? Bir saattir yürüyoruz mu? Bir saat olmuştur herhalde.
Olmuştur ya. Çok var.
Öyle pek fazla metal de yok buralarda.
Temiz.
Ah, bir dakika. Ha, bir metal de burada var ama.
Onu da.
Oo, para çıkabilir ha.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Ormanda para çıkarsa var ya ne sevinirim biliyor musun?
Çıkarsa değerli para çıkar.
Oo, çok güzel sinyal. Buna bak mutlaka.
Açalım. Açalım.
Hemen bakıp geliyoruz. Bak bakalım neymiş.
Bakacağım da.
Vallahi garıcık ben yapmak isterdim ama. Hem dedektör hem telefon.
Nereye gitti o?
Ben ne bileyim. Aşağılara bak. Hah, bak oralarda bir yerde. Hah, bak. Yavaş hareket ettir. Aha.
Nerede? <laughs> Elimde herhalde.
Vallahi para sinyali gibiydi o ha.
Hadi oğlum. Ne lan o?
Ne bileyim.
Aha.
Ok mu ne o? <laughs>
<laughs> Ok mu? Ok değil lan.
Ne?
Kaşık. Ha.
Kaşığın ne işi var lan? <laughs> Bak.
Ormanda kaşığın ne işi var lan? Ama eski kaşık ha, yeni değil.
Allah. Allah Allah.
Allah Allah.
Bakayım az. Baksana. Değişik.
Sapı da buradan bak bakayım.
<laughs>
<laughs> Ağzını bulana sapı bedava. Bak bakayım.
Allah değişik ya. Yok ya hani öpeyim.
Yok mu?
Yok.
Tamam bırak. Ver bakayım bir daha göstereyim son kez.
Temizlemeye çalıştım da.
Temizlenmiyor mu?
Yok zor. <laughs> O kadar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı uzaklaştık biliyor musun?
Aynen. Tepeye çıksak iyice.
Hani şuradan bir ayı domuz çıksa var ya. Bildiğin pertiz yani.
Alır bizi götür aşağı.
Ha?
Ne oldu? Bu ne?
Bir. Ha, folyo.
Aa, o da.
Göster.
Bak.
Göster. Folyo.
Bunun ne işi var burada?
<laughs> Folyonun ne iş oldu? Şöyle bir araziye geldik ama detaylı arama yapalım burada.
Bakalım etrafına ne var.
Güzel taşlar var ama bak duvar gibi şurası.
Ha, elle yapılmış gibi yani.
Bak. Bak. Oo, çok güzel bir yer lan. İşaret var mı?
Yürüyor, bakıyorum. Hep böyle şey yapmışlar böyle.
Bak sen ne yap biliyor musun? Sen burada otur.
Heh.
Ben bu taşlara iyice bir bakayım.
Olur.
Baksana yukarıya kadar gidiyor burası.
Gidiyor, almış başını gidiyor. <laughs>
Sen buralarda oyalan. Ben şu taşların dibine iyice bir bakayım.
Tamam.
Sinyal bulduğumuzda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar taşları gezerken şurada bir yerde bir sinyal bulduk. Şimdi size göstereceğim. Net bir sinyal değil ama makine bir görüyor bir görmüyor. Yani burada da metal olması saçma geldi bana şu. Gördüğünüz gibi her taraf taş. Hatta şurayı patlatmışlar. Kim yaptı bilmiyorum. Burada da bir üçgen işareti var. İnşallah kamerada görünür. Gördüğünüz gibi. Şans eseri bulduk bunu. Bir de pinpoint'le baksana. Açabilir miyiz sence burayı?
İnşallah açacağız bakalım. Biraz zor ama.
Sok şu deliğe falan sok. Allah Allah. Demin dedektör ötüyordu.
Ötmüyor. Taşa mı öteyik?
Bilmiyorum ki.
Ya.
Nasıl çıkacak? Ayt.
Taş ayağın yuvarlaksın, dikkat et.
Bir fışırtı var ya.
Bir şeyler geziyor da. İnşallah domuz falan değildir.
Bir ayak sesi var arkadaşlar ama ne olduğunu bilmiyorum. Bak bakayım, belki bir şey görürsün, düşer falan.
Ben bakıyorum.
Ah. Ah.
Gitti aşağı.
Taş gitti. Şurada bir kırmızı taş var ama.
Ah.
Ah. Eyvah.
Ne oldu? Büküldü.
Büküldü. Nasıl çıkartacağız? Allah'ım. Tek ellerimde olmuyor ki. Ah.
Ay, gözler şey yapacak. Taş fırlar ya.
Oo, burada bir taş daha var lan.
Ha, büyük taş. Sayfa.
Şu dedektörü bir daha tutayım şuraya. Belki düşmüştür. <laughs> Heyecan yaptım lan.
Yok, çıkmamış.
Yok ya, derinde herhalde bu metal.
Ha. Allah Allah.
Dediğim gibi arkadaşlar, şurada bir üçgen işareti var. Ben anlamını bilmiyorum. Siz biliyorsanız yoruma yaparsınız. Yazarsınız.
Niye ötüyor acaba ya?
<laughs> Merak ettin değil mi?
<laughs> Çıkmadıkça adam nereye gidiyor?
<laughs> Kaşığın sapı çıkmasın.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
<laughs> Ağzını oraya bırakmış.
Şu taş oynuyor mu?
O oynamaz ya. Bizim işimiz zor.
Yok. Bundan olacak gibi değil.
Ekipmansız geldik. Hazırlıksız geldik.
Şurayı da. Şurayı da.
Bak şey yapmış. Üsküp bir şey var demek.
Bak burada harbiden bir şeyler var da. Ney var? Şu taş çıkıyor mu yerinden? Ay. Ah, lan bu ne?
Yok yok. <laughs>
<laughs>
Ağzından yaya bakıyor. <laughs>
Lan kim sokmuş bunu buraya?
Yok.
Yok, bundan olacak gibi değil. Şu kazmanın haline bak.
<laughs> Mahvoldu.
Yok arkadaşlar. Bunun olacak iş değil. <laughs> Zarara girdik. <laughs>
Allah'a.
Yalnız gerçekten çok güzel arazi.
Aynen.
Şuraya bak. Hatta ben şuraya 2 dakika çekip hani biz görmesek bile insanlar görürse yorum yapar.
Ben
Burayı biri açmış.
açmış ama yanlış yere açmış <laughs> Şey ezbere gelmiş.
Yanlış yere açmış gibi. Şurada da bir taş var ama kasa mı acaba? <laughs>
Abi. Kim kuytu değil mi? <laughs> Burada mı?
Bak bakayım.
Yok.
Pinpoint görmez ya taşın içindeki, nasıl görecek?
Niye ya? Taşın içindeki niye görmesin? Şurada bir çarpı işareti var.
Bilen kimse hep mahvetmiş kayayı. Anam işaret varsa mahvetmiş.
Ay. <laughs>
<laughs> Anasını bellemiş işareti.
Arkadaşlar videoda işaret tarzı bir şey görürseniz aşağıya yorum atın lütfen.
Yok.
Biz de bilelim. Yok, biz burayı yapamayacağız.
Başka zaman gelip anca öyle. Hazırlıklı gelmemiz lazım. <laughs>
Hatta şurayı da göstereyim şöyle. Mezar mı acaba burası? Şuraya bak.
Aynen, iki tarafı şey kaya, o mezarın üstünde mezar.
<laughs> Mezarın üstünde mi? Çarpılırık marpılırık.
Vallahi şuraya baksana, iki taraf boş. Şey, iki taraf kaya, ortası boş. Toprak.
Çok güzel bir yer ha. Bak ağacın dibinde taş bitmiş bak.
Vallahi.
Ağacın dibinde taş bitmiş diyorum.
<laughs> Taş bitmiş. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar burayı denedik ama getirsene kazmayı. Sinyal var mı hala?
Kazmada kazmalık hal yok.
Bir dakika. Hala sinyal var lan burada. Acayip heyecan yaptım ha.
<laughs> Ben de heyecan yaptım. Çıkarmamız lazım. Bu gece uyuyamam.
Arkadaşlar
<laughs>
biz bundan yapamayacağız bu işi. Abi dur, bir ses var.
Allah. Ayı mı domuz? Saldırır sana.
Bir ses var ama dur, ayak sesi var. Burayı kazan adam mı acaba?
Ne olabilir?
Ayı mayı çıkmasın.
Hiç bilmiyorum. Tam onların evindeyiz ha.
Şşt. Bak. Bir ses var. Ayak sesi. Bak bak geziyor.
Aha, yukarıda. Yukarıda ses geliyor.
Gel gel gel. Bırak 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 bırak.
Kaçalım. <laughs> Kaç kaç.
Arkadaşlar burada bırakıyoruz bunu. Ekipmanımız iyi değil. Gidelim.
Kaç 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 geliyor.
<laughs>
<laughs> Çoğaldı ses.
Başka zaman başka bir videoda oraya bakacağız. Sizden ricam kanalımıza abone olmak, beğeni atmak. Sizleri seviyoruz. Şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet, görüşürüz.